Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda iki bin altı yüz T L'lik Vestel Venus Z otuz satın alınır mı alınmaz mı sorusunun cevabını veriyoruz. Vestel'in geçtiğimiz İ F A iki bin on sekiz fuarında tanıttığı e, ve bizim de ilk olarak orada izlenimlerimizi, ilk izlenimimizi fuar alanından yaptığımız Venus Z otuz modeli sonunda elimize ulaştı. Sahip olduğu özelliklerle yer yer orta segmente konumlanabilen, tasarımıyla da göze hoş gelebilecek bir model olan Venus Z otuz bakalım bizlere neler sunuyor. Venus Z otuz elimizde siyah renkli modeliyle bulunuyor ancak telefonu isteyenler altın ve mavi renk seçeneğiyle de tercih edebiliyorlar. Boyutları itibariyle son dönemde karşılaştığımız e, pek çok mua-, modelle muadil e, olabilecek olan Venus Z otuz yedi nokta dokuz milimetre kalınlığında, yüz altmış sekiz gram ağırlığında bir telefon. Venus Z otuzun arka yüzeyi plastik malzemeye sahip ancak üç D kavisli cam kaplama ile bu alanı daha şık hale getiren Vestel telefonun kenarlarında metal çerçeve ile e, donatmış. Böylece güzel göründüğünü söyleyebilirim. Telefonun ekranı altı nokta on sekiz inç boyutunda ve Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Bu arada telefonun kutusunda ayrıca bir koruma kılıfı ile cam filmin yer aldığında e, söylemek lazım. Venus Z otuzun arka yüzüne baktığımızda burada bir parmak izi sensörü olduğunu görüyoruz. Parmak izi sensörü hızlı çalışıyor. Ayrıca telefonda bir yüz tanıma özelliği de yüz tanıma e, sensörü olmasa da e, kamera yoluyla bir e, tanımlama yapılabiliyor. Ekranın altına baktığımızda burada da tek hoparlör mazgalını görüyoruz. Evet, telefonda stereo hoparlör yer almıyor. Bu arada telefonda üç buçuk milimetre kulak girişi de yok. Kutu içeriğinde U S B C noktasını kullanan kulaklık sistemi mevcut. Bu anlamda telefonu kulaklıkla birlikte kullanmak istediğinizde kutu içindekini kullanacaksınız. Eğer ayrıca üç buçuk milimetre kulaklık girişi olmadığı için kendi kulaklıklarınızı kullanmanız pek mümkün değil. Bluetooth kulaklıklarınızı elbette kullanabilirsiniz. Sol kenara baktığımızda burada sim kart ve micro S D kart çekmesinin olduğunu görüyoruz. Çift sim kartlı bir model bu telefon. Bu alana yani hibrit kullanmışlar. Bu alana isterseniz ikinci sim kartınızı takıyorsunuz, isterseniz micro S D kartınızı kullanıyorsunuz. İkisinden birini tercih ederek kapasiteyi genişletmeniz veya ikinci hattınızı kullanmanız mümkün. Venus Z otuzun altı nokta on sekiz inç boyutlu ekranı kenar çerçeveleriyle trendi takip ediyor. İnce kenarlarla telefonun görüş alanı arttırılmış. Üstte bir çentik alanı da mevcut durumda. Ayarlardan isterseniz yine bu çentik alanını tabii ki kapatmanız mümkün. Ekranın T F T L C D panelden oluştuğunu da söyleyelim. Bu da Venus Z otuzun fiyat noktasında Super AMOLED panel sahibi olan e, önemli rakibi Galaxy A dokuz karşısında geri düşmesine sebep oluyor. bin seksen iki bin iki yüz altmış iki bin iki yüz kırk altı piksel Full H D Plus çözünürlüğünde ekranın piksel yoğunluğu da dört yüz üç P P I.
Ee, Venüs Z otuzun teknik özelliklerine baktığımızda bir burada işlemci olarak ne görüyoruz? sekiz çekirdekli MediaTek M T altı bin yedi yüz elli, M T altı bin yedi yüz altmış üç Yonga setinin bulunduğunu görüyoruz. iki buçuk gigahertz frekanslı çalışan işlemcisine destek olarak ise dört gigabayt RAM kapasitesi tercih edilmiş. Venüs Z otuzun depolama kapasitesi altmış dört gigabayt, ancak bu alanı microSD kart yoluyla iki yüz elli altı gigabayt daha genişletmeniz mümkün. Bu teknik detayları ışığında Antutu testine baktığımızda Venüs Z otuzun doksan dört bin dört yüz doksan altı puan toplayabildiğini görüyoruz. Açıkçası bu skor telefonun sahip olduğu fiyat etiketini de düşündüğümüzde bu modelin fiyat performansını, fiyat performans noktasında sekteye uğradığını bizlere gösteriyor açıkçası. Çünkü doksan dört bin dört yüz doksan altı puan toplayabilen Venüs Z otuz bu skorla kendisinden bin T L kadar daha ucuz olan Galaxy M yirminin gerisinde kalıyor. Hatta yine yakın zamanda incelediğimiz iki bin dört yüz elli T L fiyatlı Galaxy A elli, bin beş yüz kırk dokuz T L'lik Honor on, bin yedi yüz dokuz T L'lik Huawei P Smart iki bin on dokuzdan da öyle. Bu arada Venüs Z otuzun fiyatının da iki bin altı yüz oldu, iki bin altı yüz T L olduğunu tekrar belirtelim. Açıkçası telefonun fiyatı bir hayli yüksek. Oyun konusunda da P U B G ile değerlendirdiğimiz Venüs Z otuz burada da orta seviyeli grafik ayarlarında, e, akıcı bir şekilde bu bir oyunu oynatabiliyor. P U B G oyununu oynatabiliyor. Diğer oyunları da oynayabilirsiniz keza. Fakat grafik ayarlarını biraz yukarı çıkarttığınızda, e, teklemelerle karşılaşacağınızı da söyleyelim. Bataryasına da bakalım. E, Vestel'in bu telefonda üç bin üç yüz miliamper kapasitesinde bir batarya kullandığını görüyoruz. Telefonun pil performansının normal kullanımda sizi, e, gün boyunca taşıyacağını söyleyebiliriz. Venüs Z otuz arkada çift kamera, önde ise tek kamera kullanan bir model. Arka kamerada yer alan kameralar, e, arka tarafta yer alan kameralar on altı megapiksel ve iki megapiksel ölçüsünde. Ön tarafta ise on altı megapiksellik bir selfie kamerası mevcut. Çift alanlı L E D flash, H D R ve filtreleme ile özel çekim modları bulunduran kameralar video noktasında ise Full H D kayıt yapabiliyor. Telefonun kameralarının gün içi fotoğraf başarısı iyi diyebiliriz fakat ışık koşulları düştüğünde pek çok rakibine kıyasla vasat bir performans sergiliyor doğrusu. Bunu yine tabii ki sahip olduğu fiyatı göz önünde bulundurarak söylüyoruz. Çünkü gerek fotoğraf kalitesi gerek kamera arayüzüyle aynı fiyat bandında çok daha başarılı modeller olduğu açık. Sonuca geldiğimizde Venüs Z otuzun sahip olduğu özelliklere karşın pahalı bir model olduğunu söylemek güç değil. Yaklaşık bin T L daha ucuza benzer özelliklere sahip modeller görebildiğiniz gibi bu fiyat bandında da, e, çok daha iyi özellikler sunan modeller var karşısında. Yani öyle, öyle ki ekrana entegre parmak izi sensörü ve üç kameralı Galaxy A elli, dört kameralı Galaxy A dokuz ile hemen hemen aynı fiyattalar. Ayrıca orta segmentin flash modellerinden Honor on Lite ve Huawei P Smart iki bin on dokuzda karşısında çok daha ucuz fiyatla duruyor. Yani bir diğer e, örnek olarak mesela Venus Z otuzda Bluetooth dört ve Wi-Fi sekiz yüz on bir N bağlantı desteği varken rakiplerinde Bluetooth beş ve çift kanal Wi-Fi gibi özellikler de mevcut. Bu kıyaslamaları daha çok çeşitlendirebiliriz gerçekten. O anlamda Venus Z otuzun yanlış bir fiyat bandından tüketicilerle buluşturulduğunu düşünüyoruz doğrusu. Bizce telefon için ciddi bir indirim gerekli. Ee, tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.